Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün fark ettim ki bayağıdır yurt dışında okumak, İtalya, tıp bir video paylaşmıyorum. Zaten benim de sınavlarım başladığı için onlara kapıldım. Sonra ne bileyim ondan önce de sınav çalışmadığım için gezdik falan. Buraları unuttuk. O yüzden dedim ki bugün size 5 dezavantaj, 5 tane de avantaj söyleyeyim. Niye iki farklı belli oldu bilmiyorum. Neyse. Dezavantajlardan başlayalım. Tatlıyı sona saklayalım. Birinci olarak benim de aşırı zorlandığım bir konu aile ve arkadaşlara uzak olmak. Şöyle bunun acı verici noktalarını söyleyeyim. Eğer duygusal bir insansanız ve arkadaşlarınızdan ve ailenizden uzak olmak sizi etkiliyorsa, doğum günlerinde birlikte olamamak, özel günlerde birlikte olamamak gerçekten çok yorucu oluyor. Ya da ne bileyim çok zor bir gün ya da çok zor bir hafta geçirmişsiniz ama eve geldiğinizde yok kimse. Ya tabii ki orada da arkadaşlarınız oluyor ama bazı yeri doldurulamaz insanlar olunca hayatınızda gerçekten aşırı kötü bir dezavantaj. İkinci olarak yemekleri özlemek. Tabii ki de şahsen ben İtalya'da olduğum için bu konuda çok şanssızım diyemem. Yani pizza, makarna zaten mükemmel. Ama işte ne bileyim canım bir kokoreç çektiğinde ya da ne bileyim bir sarma, başka aklıma gelen döner. Ya döner orada da var ama ben pek beğenmiyorum. Kebap. İşte ama kebap ve kebap çeşitleri yani. Mesela orada onların kebap dediği şey aslında bildiğiniz döner ama aslında kebabın, mesela ben arkadaşlarıma anlatmıştım. Kebap dediğimiz şeyin bin bir türlü çeşidi var. Kebap dediğimiz döner değildir. Kebabın çeşitleri vardır ve kebap çok güzeldir. O yüzden
Çağla kebaba aşıkmış. Buradan bunu anladım.
<laughs> evet.
Bütün çeşidi.
Özlüyorsunuz. Yemeği çok özlüyorsunuz. O yüzden de şey aslında hani mesela ne olacak? 2 aylığına gidiyorum mesela. Kokoreç yemesem ölmem. Ama o an canım çekiyor ve yiyemeyeceğimi biliyorum ya. Çok kötü. Üçüncü olarak tabii ki de bundan bahsetmem gerekiyordu. Kur. Ekonomimizin geldiği üzücü noktadan dolayı. Tabii ben gittiğimde ilk 6'ydı ama şu an Euro 10 seviyelerinde. Olaylar birazcık sıkıntılı bir hal alabiliyor. İnsan ister istemez çarpıyor. Çarpmak çok kötü. Dördüncü dezavantajımız da benim yine aşırı yoğun bir şekilde deneyimlediğim ev arkadaşı, oda arkadaşı sorunu. Şöyle bir sıkıntı oldu. Tabii ki de bu Türkiye'de yaşayan insanların da başına gelebilir. Çok farklı ailelerde yetişmiş insanlar olabilir ve hani üniversitenin ilk senesinde mesela herkes İstanbul'a gidiyor diyelim ya da Ankara, İzmir'e. Orada tabii ki de sürtüşmeler yaşanır ama şahsen benim bir Fransız arkadaşla deneyimlediğim şey bunlar çok çok daha ötesiydi. Çok büyük sorunlar vardı ve bunları istiyorsanız tabii ki de başka bir videoda anlatırım. Başka bir çevrede, başka bir kültürle harmanlanmış bir insanla yaşamak gerçekten çok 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 zordu. Beşinci dezavantajımız da aynı zamanda avantajlar listesinde yer alan international arkadaşlıklar ve ilişkiler. Tabii ki de benim bir arkadaş çevrem oturdu. Bir hani belli bir arkadaş grubum var. Türkleri bir kenara bırakırsak yabancılarla da sıkıntı yaşadığımız oluyor. Benim en çok yaşadığım sıkıntı şu şekildeydi.
Ben arkadaş canlısı bir insanım ve arkadaşım benim arkadaşım olduğunda benim arkadaşım olsun isterim. Yani her sorunumu anlatayım, o bana her sorununu anlatsın, işte birlikte batalım, birlikte çıkalım. Yani böyle birlikte olalım, anladınız mı? Ve böyle İtalyanlarda mesela kuzey güneyde çok fark ediyor. Hani kuzeyliler biraz daha soğuk, güneyliler daha yakın. Ya da ne bileyim Yunan bir arkadaşım var, onunla çok iyiyiz. Onlar da bizim gibi. Ama mesela bir İngiliz öyle değil. Ya da ne bileyim bir Fransız daha soğuk. Yani ben çok sevmediğim için başlarda benim için biraz sıkıntı olmuştu. O yüzden bence bu büyük bir dezavantaj. Eğer arkadaş bağımlısı bir insansanız benim gibi. İleri gelelim. Birinci avantajımız dezavantaj listemizin sonunda yer alan arkadaş ilişkileri. Yani nasıl söylesem international arkadaş <laughs> sahibi olmak. Hep zaten benim küçüklükten beri böyle arkadaşlıklarım vardı. Yani böyle hem sosyal medya aracılığıyla hem de böyle İngilizce konuşma, kendini geliştirme. Hani Brezilya'dan arkadaşım var, Meksika'dan arkadaşım var. Zaten arkadaşlarım var ama tabii telefonla mesajlaşmak gibi olmuyor. Ne bileyim hani İtalya'da yaşamam dışında İtalyanca öğreniyorum ama hani mesela Yunan çok yakın bir arkadaşım olduğu için minik minik işte Tikanis, işte Efaristo, şu an ne dedim, nasılsın, teşekkürler dedim. Neyse böyle minik minik şeyler ve farklı <laughs> Başak gülüyor.
Şu an ne dedim dedim ya o da gülüyor.
<laughs> Şu an ne dedim? Farklı kültürlerle büyümüş insanların hayatı yani bayağı güzel aslında ama tabii her zaman güzel olmuyor. O yüzden aynı zamanda dezavantaj kısmında. İkinci avantajımız da tamamıyla okulla alakalı olan hocaların bağlantıları. Tabii ki daha önce bahsettiğim dezavantajlar genelde yaşantıyla ilgiliydi ama tabii ki de yurt dışında okumanın okul ve hocalar bağlamında mı denir? Çok yüksek artıları var. Mesela daha önceki bir videomda da söylemiştim. Hani bizim okulun çok önemli okullarla bağlantıları var. İşte ne bileyim mesela bir burs çeşidi var. Yine söylemiştim diye hatırlıyorum ama mesela bizim dersler 30 üzerinden, o dersten 30 aldığında hoca mesela her dönem bir kişi seçip mesela Cambridge'e yollayabiliyor falan. Böyle bir şey olduğunu duydum. Şahsen ben sürekli 30 olan bir insan olmadığım için böyle bir şey deneyimlemedim. Ama zaten 4. sınıftan sonra biraz da mantıken stajlara gitmek doğru herhalde. Yani şu an sonuçta preklinik alıyoruz. Mesela tavsiye mektupları falan yazılmasında da okuldan sonra ya da ne bileyim yine hocadan bağımsız bir şekilde bir yerde staj yapacağın zaman hocaların bağlantıları çok önemli. Başka bir avantajımız da mezun olduktan sonra olanlar. Şimdi tabii ki de İngilizce tıp okumak bayağı büyük bir artı. Türkiye'de mesela Türkçe okusan Latince galiba görüyorlar ama biz full İngilizce gördüğümüz için mezun olduktan sonra eğer yurt dışında çalışmak istiyorsanız hem tıbbi terminolojiniz İngilizce olarak hazır bir şekilde mezun oluyorsunuz. Hem de zaten yani mezun olduktan sonra yurt dışında ilk 500'de olan, maalesef Türkiye'de 500'de olan okul yok sanırım. İlk 500'de olan bir okuldan mezun olmuş olmak size bir fayda getirecektir illa diye düşünüyorum. Bir diğer avantajımız dil. İtalyanca öğrenmeye yeni başladım tabii ki ama öğrenmeye başlamadan önce de işte nasılsın, Adın ne, kaç yaşındasın? Yani bir çocukla <laughs> konuşabilecek kadar İtalyancayı kavramıştım. Ya da ne bileyim bir restorana gittiğimde işte menüyü alırsın ya, menüde hani mesela yemeğin içindekiler yazar. Yani kendimi kurtaracak kadar çok aktif bir şekilde konuşmasam da anlayabiliyordum. Onun dışında tüm gün boyunca İngilizce konuşmak tabii ki de aşırı büyük bir geliştirici. Hani mesela çevremden gelen insanlar da, benim çok yakın bir arkadaşım mesela İngiliz okullarından mezun olmuş kendi yaşadığı ülkede. O yüzden hani ileri seviye bir İngilizcesi var. Hani şöyle söyleyeyim, İngilizceniz iyidir ama işte bunun deyimi var, şeyi var. Hani bu günlük yaşamda kullandığınız İngilizcenin farklı olması ve ileri seviye olması gerçekten çok büyük bir artı. Ben de hala pekişiyorum. O arkadaşlarım benden daha iyisi, onlardan bir şeyler kapıyorum. İtalyancamı geliştiriyorum. Yani sonuçta ben mezun olduğumda yine çok iyi bir İngilizce ve orta seviye bir İtalyanca en az mezun olacağımı düşünüyorum. Şu anda da zaten İtalyanca ekstra grammar dersleri olacak şekilde İtalyanca öğreniyorum. Tabii ki de son avantajımız da asıl bu videonun oluşma sebebi yurt dışında yaşamak. Tabii ki de yani üniversite için herkes şehirden ayrılıyor. Çok zor bir dönem, işte kendi ayaklarının üzerinde duruyorsun. Bunun üstüne bir de dilini bilmediğiniz, daha önce belki bulunmadığınız ve hani farklı, tamamıyla farklı bir kültür şoku yaşayacağınız bir ortama gittiğinizi düşünün. Gerçekten ben son 2 senede çok farklı bir insan oldum. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Beni çok geliştirdi. Ya ben şu an beni alın, dünyanın herhangi bir noktasına koyun. Buna yine dilini bilmediğim bir yerde dahil. Mesela Fransa. Hani Fransızlar da biraz İngilizce konuşmayı sevmiyor, istemiyorlar ya. Ben hayatta kalabilirim. Kendim bu özgüvene sahibim ve bu konuda gerçekten çok sıkıntılar yaşadığım için de bu konuda içim ferah. Ve İtalyanlar, mesela İtalyan bürokrasisi falan, hani böyle işleri kendin yürütüyorsun, işte bir şeyleri hallediyorsun. Diyor ki bugün olmaz yarın gel, yarın olmaz bugün gel, günde sadece 2 saat açık falan. Böyle işlerle uğraşmak ve böyle işlerle uğraşan insanların İngilizce bilmemesi, böyle sıkıntı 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 kafayı yiyorsun. Ama sana gerçekten aşırı fazla şey katıyor. O yüzden ben bunu da bir avantaja koymak istedim. Çünkü gerçekten büyüyorsun, kocaman oluyorsun, bir yetişkin oluyorsun.
Vay be.
Ah vay be.
Duygulandım kız. Gurur duydum seninle.
İlk geldiğim zamanlar böyle uçak iniyordu ya, diyordum ki oh artık çocuk olabilirim. Yani artık sürekli cüzdanımı kontrol etmek, pasaportum, telefonumu çaldırdım mı, o stres, yani çantamı mesela çanta fermuarlı, elim hep fermuarın üstünde çünkü İtalya'da duyuyoruz ama hani daha önce başıma gelmedi ama gelen arkadaşlarım var mesela elim sürekli Türkiye'de fermuarın üstünde de ya da ne bileyim sürekli ah telefonum nerede, cüzdanım nerede kafayı yemiyorum. Çünkü birazcık da hani ister istemez ailenle yaşadığın için ailenin himayesi altındasın hala. O yüzden öyle. Lütfen bu videoyu beğenip kanala abone olmayı ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Lütfen artık bu kanal level atlasın arkadaşlar. Giriyorsunuz, izliyorsunuz, ne abone oluyorsunuz, ne beğeniyorsunuz, ne yorum yapıyorsunuz. Ya biri izliyor ama kim izliyor? Bana Instagram'dan yazıyorsunuz. Ben gerçekten yüzlerce kişiyle konuştum. Hepsine cevap veriyorum. Hepsine yazıyorum. Ne kanala abone oluyor, ne bizim Instagram hesabımız var. Instagram hesabımız kimse abone takip etmiyor. Neyse öyle yani. Lütfen videoyu beğenin ve abone olun.